Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Volkan Zeynep'in yanına gidiyor. Zeynep'e ne yapacak? Mehmet kurtuldu. Mehmet çok kötü oluyor, ağlıyor. Volkan bir çocuğun katili olduğumu diyor. Evet arkadaşlar, Volkan silahı başına koyup kendimi öldüreceğim diyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Emir herkesi başına topluyor. Sizin yanınızda ben varım. Hiçbir şeyden korkmayın diyor. Emir Elif'in yanına geliyor. Elif hoca güzel elbiseyle karşılıyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.